Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sizin ayırdığınız bizi birleştirir. Çünkü vicdanın ırkı yoktur. Ne rengimden dolayı eksilt beni, ne zenginliğim çoğaltsın beni senin gözünde. Ne yoksulluğumdan dolayı yok sayılır. Ne de takılayım insanlığın engeline. Bizi eşitleyen insanlığın umuru değil de nedir? Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arabın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi, kırmızı tenlinin siyah üzerine Siyahın da kırmızı tenli üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. onurla. nurla